Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah amma ba'd. Ed-dersu tasi'u vel erba'une min İzhâril Esrâr. Bugün İzhâru'l Esrâr kitabının kırk dokuzuncu dersini okuyoruz. El mef'ulu lehu başlık bu şekil. Metin ve rabi'u el mef'ulu lehu. on üç mensubdan dördüncüsü mef'ulu lehudur. El mef'ulu lehu el istilahi mef'ulu lehu musannif kendisi tarif ediyor. Ve huve ismu ma fu'ile li eclihi medmunu amilihi. Bu mef'ulu lehunun istilahinin tarifidir. Yani istilahi mef'ul lehunun tarifidir. Mef'ulul el mef'ulu lehunun lugavi manası nedir? Ellezî fu'ile li eclihi. O mana ki onun ecli için bir fiil yapılmış. Yani ya onun tahsili için veya onun husulü için bir fiil yapılmış. Mef'ulul, onun tahsili için bir fiil yapılmışsa mef'ulul lehu tahsili olur. Onun husulü için bir fiil yapılmış ise mef'ulul lehu ne olur? Husuli olur. Peki mef'ulu önce mef'ulu bihi, sonra mef'ulu fihi, sonra mef'ulu lehu'yu getirdi. Niye? Çünkü fiilin sebebidir. Fiilin sebebi olduğu için, fiilin vücudunun sebebi illeti olduğu için fiile yakınlığı var. Onun için diğer mef'ul ma'ahu ile mef'ulu mef'ul lehu, lehu ma'ahu'ya ne yapılmış? Takdim edilmiş. Birinci illet mef'ulul lehu mef'ulu fiye takdim, mef'ul ma'ahu'ya takdim edilmesinin birinci illeti fiile sebep olmasıdır. İkinci illeti de mef'ulul lehu'de bazen lam ne oluyor? Hasfe gidiyor. Lam hasfe gidince mef'ulul lehu mef'ulu mutlaka benziyor. Mesela darabtuhu tediben. Bakın tediben o da mesderdir. Her ne kadar fiilin mesderi değil ise, kendi fiilin mesderi değil ise ama mesderdir. Lam hasfe gidince mef'ulul lehu mef'ul mutlaka benziyor. E mef'ul mutlakın hakkı takdim ise mef'ulul lehu'nun hakkı da takdimdir. Hatta o kadar mef'ulul lehu mef'ul mutlaka benziyor. Bazılar Mef'ulul lehu diye bir mef'ulü saymıyorlar. Mef'ulul lehu'yu mef'ulü mutlaka derc idhal etmek suretiyle mefailler beş demiyorlar, dört diyorlar. Peki ellezî fu'le li eclihi bu mef'ulul lehunun lugavi manasıdır. Bu sefer mef'ulul lehu istilahi nedir? Ve huve ismu ma fu'ile li eclihi. Ve huve ismu ma fu'ile li eclihi. Mef'ulul lehu öyle bir şeyin ismi ki onun ecli için fiil yapılıyor. Onun ecli için ya onun tahsili için o meydana gelsin diye fiil yapılıyor. O zaman mef'ulul lehu ne olur? Tahsili olur. Ve yahut da fiil yapılıyor husulü için, yani husulundan dolayı, vücudundan dolayı fiil yapılıyor. Buna da mef'ulül lehu husuli denilir. Yani ma fu'ile li eclihi ya li ecli husulihi mudaf mukadder husul ev li ecli tahsilihi mudaf mukadder nedir? Tahsildir. Dolayısıyla mef'ulül lehu iki kısım, mef'ul lehu husulü ile tahsili. Peki onun ecli için ne yapılmış? Medmunu amilihi. Amilin medmunu yapılmış. Amilin medmunu yapılmış. Mesela derebe Zeydun. Bunun medmunu nedir? Derbu Zeydin'dir. Amilin medlulu, amilin manası onun için, ya onun husulü için ya onun tahsili için meydana gelmiş. Tabi medmunu amilihiden murat amilin muta, tadammuni manasıdır ki nedir? Hadestir. Mutabıkı manası değildir. Hulase mef'ulul lehu istilahi nedir? O ki onun tahsili için veya onun husulü için kendisinin amilinin medlulu, tedammuni medlulu ko hadestir. Ne oluyor? Yapılıyor, meydana geliyor. Mesela dereptu'nun tedammuni manası ko darbdir, hadestir. Tedip için yapılıyor. Bitti. Mef'ulul lehunun tarifini öğrendik. Mef'ulul lehunun nesbinin şartı, mensup olmasının şartını söylüyor. Ve şartu nesbihi, mef'ulul lehunun nesbesinin şartı, mef'ulul lehunun mensup olmasının şartı lefsen. Niye lefsen diyor? Mef'ulul lehunun mahallen nesbi için hiçbir şart lazım değil.
Lam olsa da mahallen mensup, lam olmasa da mahallen mensup. Lefsen mef'ulun lehu mensup olmasının şartı takdirul lami. Lamın neydir? Lamın takdiridir. Takdirul lam varsa mef'ul lehu mensupdur lefsen. Takdirul lam yoksa mef'ul lehu lefsen mensup değil, nedir? Mecrurdur. Ve şartu nesbihi lefsen takdirul lam. Aynı Cumhur İbnül Hacib'in burada da ihtilafı var. Cumhur'a göre takdirul lam mef'ulul lehunun nesbesinin şartıdır. İbnül Hacib'e göre mef'ulul lehunun e, şartı takdirul lam. Takdirul lam varsa mef'ul lehu var. Takdirul lamsa lam yoksa takdirul mef'ulul lehu yoktur. Ve şartu nesbi lefsen takdirul lami. Bizim musannif İmam Birgivi o da e, İbnül Hacib'e mutabaat ederek İbnül Hacib'in vefatı altı yüz kırk dokuz mu neydi? Dünkü derste baktık, yine karıştırabiliriz. Allah-u Alem altı yüz kırk dokuzdur. Mef'ulul lehunun nesbesinin şartı takdirul lamdır. İbn-i Hacib gibi söylemiş. Mef'ulul lehunun şartı takdirul lam değil. Lam olsa olmasa mef'ul lehu mef'ul lehudur. Lam ol, takdir edilirse mef'ul lehu lefsen mensup. Lam tak, e, mezkur olursa mef'ulul lehu takdiren mensup değildir. Şey lefsen mensup değil, mahallen mensuptur. Bu da bitti. Ve şartu nesbi lefsen takdirul lami. Ve kad merre şartu takdirihi. Mef'ulul lehunun nesbinin şartı takdirul lamdır. Lamın takdirin şartı da geçti. Tekrar etmeye gerek yok. Üç şartı var. Bir, mef'ulul lehu hades olacak. Ayn olmayacak. Bir. İkincisi, fiile illet olacak. Üçüncüsü, zaman e, faalleri aynı olacak. Yani mef'ul lehu fiilin faali aynı olur. Zamanları aynı olur. Mef'ul lehu hades, fiile illet olan hades olacak. Bu nerede geçti? Bu Allahu alem doksan sayfa kaçtı? Kitabın başında bir yerde geçti.
Ve sanel mef'ulü lehu ta kitabın başına geçmiş. İzâ kâne fa'len. Bakın hades olacak. Bir. Li fa'lil fi'lil mualleli bihi muallelu bihi fiilin faaline hades olacak. Yani ne demek? Onun ile fiilin faali bir olacak. İki. Ve mukarinen lehu fil vücudi. Zamanları aynı olur. İki. Demek ki lamın takdirinin şartı bir, zaman itibariyle fiille aynı olur. Mef'ul lehu ile fiilin zamanı aynı olur. Mef'ulü lehu'nun faali ile fiilin faali aynı olur. İki, mef'ulü lehu fiile illet olan hades olacak. Ha üç. Şartları budur. Vakat merre şartu takdirihi, takdirul lamın şartı geçti ta kitabın başında. Mef'ulü lehu'nun bir hükmünü söylüyor. Nedir? Diyor ve yecuzu takdimuhu ala amilihi. Mef'ulü lehu amiline takdimi caizdir. Ve yecuzu takdimuhu ala amilihi. Mef'ulü lehu'nun amiline takdimi caizdir. Yani ne demek? Mef'ul lehu kendi amilin önüne geçebilir. Ama daha önce de geçtiği gibi eğer mef'ulü lehu naibul faal olmasa amilinin üzerine takdimi caiz. Naibul faal olursa naibul faal faalın hükmünü alır. Takdimi caiz olmaz. Mef'ul lehu naibul faal olur mu? Evet. Eğer lam mezkur ise carul mecrur naibul faal olabilir. Başka mef'ul lehu'nun neyi ne caizdir? Diyor ve yecuzu takdimuhu ala amilihi bir ve yecuzu terkuhu. Mef'ulü lehu'nun terki de caiz. Yani ne demek? Hasfi de caizdir. Peki hepsinde mef'ulü fihi diğerlerde ve yecuzu hasbuhu ve yecuzu hasbuhu diyordu. Burada ve terkuhu dedi. Niye? Mef'ulü lehu'nun Rütbe itibariyle diğer mefaillerden daha düşük olduğuna delalet etmek için diğerleri hazf demiş. Şimdi hazf demek yani vardı sureten götürülmüş, takdiren, hükmen gene vardır. Ama terkten ne anlaşılıyor? Bilkulliye terk edilmiş, ne lefsen ne takdiren hiç melhuz değildir anlamına gelir. Ve hasfu yerine ve terku demeyle mef'ulü lehunun diğer mefaillerden rütbesi düşük olduğuna işaret var. Mef'ulü lehunun amiline takdimi caiz bir. Mef'ulü lehunun hazfı terki caizdir iki. Ve hasfu amilihi li karinetin. Karine olursa mef'ul lehunun amilinin hasfi de nedir? Caizdir. Mesela örnek. Biri diyor lime darabte Zeyden. Sen niye Zeyd'e vurdun? Sen ne diyorsun cevaben? Te'diben. Yani ne demek? Derebtu te'diben. Ha orada derebtu hasbe gitmiş. Te'diben mef'ul lehusu mensup olarak mezkur kalmış sual karinesiyle. Mef'ul lehu bitti. Ve rabi'u el mef'ulu lehu ve huve ismu ma fu'ile li eclihi madmunu amilihi ve şartu nesbihi lefsen. Niye lefsen dedi? Çünkü takdiren nesbe lam olsa olmasa vardır. Takdirul lami ve kad merre şartu takdirihi ve yecuzu takdimu ala amilihi ve terkuhu ve hasfu amilihi li karineti. El mef'ulu ma'ahu. Mef'ulu ma'ahu'ya geldik. Vel hamisu el mef'ulu ma'ahu. on üç mensubden beşincisi mef'ulu ma'ahu'dur. Şimdi el mef'ulu ma'ahu. Burada iki terkip caiz. Bir, ma'ahu el mef'ulunun naibul faalidir. El mef'ulu bihi, bihi naibul faal olduğu gibi lehu, fihi naibul faal oldukları gibi ma'ahu da nedir? Naibul faaldir. Peki naibul faal ise ma'a isimdir. Niye ma'uhu merfu okunmuyor? Biz diyoruz ma'a lazımu nesibdir. Onun için naibul faal olduğu halde nesbesi gereklidir. Nesbe okunur. Ama takdiren ne olur? Takdiren merfu olur.
Ve yahut da deriz ki el mef'ulu naibul faali müstetir huvedir. Mef'ulden anlaşılan fiile gidiyor. Artık ma'ahu onun zarfidir. Zaten mensuptur. Sıkıntı yok. Ma'ahu naibul faaldir dersek lazımu zarfiyettir, lazımu nesibdir, mahallen merfudur deriz. Takdiren merfudur. Yok naibul faal müstetir huve fiile gidiyor dersek ma'ahu mensup ala zarfiyettir. Vel hamisu el mef'ulu ma'ahu ve huvel mezkuru ba'del vavi li musahabeti ma'muli amili. Mef'ulun ma'ahu, istilahi mef'ulun ma'ahu bize ne ediyor? Beyan ediyor. Lugavi mef'ulun ma'ahu ellezî fu'ile bi musahabeti, yani fu'ile fi'lu bi musahabeti. Lugavi manası budur. İstilahi manası ve huvel mezkuru ba'del vavi. Mef'ulun ma'ahu o ki vav'dan sonra nedir? Mezkurdur. Yani o mensup isim ki vav'dan sonra zikredilmiş. Niye mensup kaydını koyuyoruz? Koymasa kullu racun ve day'atuhu. Mef'ul ma'hu buna da şamil geliyor tarifi. Halbuki mef'ul ma'hu değildir. Nedir? Mübtedaya matuf bir isimdir. Ve huvel mezkuru, yani ve huvel mensubul mezkuru. Orada bir mevsuf mensup takdir ettiğimiz zaman artık neye gerek yok? Ee, neye hacet kalmıyor? Kullu racun ve day'atuhu ihracına gerek kalmıyor. Bazılar diyorlar huvel mezkuru ba'del vavi. Vav'dan sonra mezkurdur ama bu şartla ki amili ne olur? Amili manevi olmayacak. Ha o zaman kullu racun ve day'atu amil mübtedanın amili manevidir. Bu çıktı. Ama biz dedik ve huvel mezkuru. Mezkurden murad el mensubul mezkuru. Murad bu olunca artık amilden murad gayri manevidir demeyle, kaydlandırmayla kullu racun ve day'atu çıkartmaya gerek kalmıyor. Ve huvel mezkuru ba'del vavi. Ba'del vavi deyince bütün mensubatlar çıktılar. Hal, temiz, müstesna, mefaaller hepsi çıktılar. Hiçbiri vav'dan sonra mezkur değil. Yalnız bazı hal, haller vav'dan sonra mensup olarak geliyorlar. O hal hariç geri kalanlar hepsi çıktılar.
Vel mezkur ba'del vav niye geliyor? Li musahabeti ma'muli amilin. Amilin ma'mulunun musahabeti için. O ma'mul faal da olabilir, mef'ul da olabilir. Amil, fiil, şibul fiil, mana fiil fark etmiyor. Hepsi olabilir. Ma'mul da faal, mef'ul. Hem mef'ulda tamim var hem amilde. amilde. Ma'mulda tamim, ma'mul ister faal ister mef'ul. Amilde tamim ister fiil ister şibul fiil ister mana fiil. Ha bu sefer li musahabeti ma'muli amilin, bununla da vav'dan sonra zikir edilen mensup hal çıktı. Ba'del vavi demeyle hepsi çıktılar. Vav'dan sonra gelen hal hariç li musahabeti amili musahabeti amilin demeyle o halde ne oldu? Çıktı. Örnek navcitu ve Zeyden. Bakın burada vav'dan sonra zikredilmiş. Doğru. Li musahabeti e, ma'mulin, o ma'mul burada nedir? Faaldir. Ma'mul amilin, amil de burada nedir? Fiildir. Amil de burada fiildir. Tabi ve malleke ve amren ve citu ene ve zeyden ev ve zeydun, bunlar, bu misaller hepsi netaicde, camide onlarda geçiyorlar. Biz uzatmayalım. Bir misal getirmiş. Ve la yecuzu takdimuhu ala amilihi. Hiçbir zaman hiçbir surette hal amiline takdimi caiz değil. Hal amil önüne geçmez. Yalnız geçmiyor. Eğer musahabi kim ise onunla beraber takdim edilirse olur. Mesela Zeyden dereptu kaimen. Dereptu Zeyden kaimen. Kaimen Zeyden'in neyidir? Halidir. Zeyden kaimen dereptu. Ha, Zeyden'le beraber musahabi olan Zeyd'le beraber takdimi caizdir. Yani musahabin, musahabinden ayrı olarak amiline takdimi ne değildir? Caiz değil. Peki ala amilihi deyince hani ve la yecuz takdimu ala amilihi demek amil vav değil. Nedir? Orada zikredilen fiil veya şibul fiil veya manul fiil neyse odur. Bazılar mef'ul ma'hunun amili vav'dur. Allah alem hangi kitapta geçiyor? Mef'ul ma'hunun amili vav'dur diyenler var. Dolayısıyla mef'ul ma'hunun amili harftir.
O bir kıylenin görüşüdür. Cumhurun görüşü mef'ulü ma'ahunun amili vav değil. Nedir? Önce geçen amil, fiil, şibul fiil, manı fiil neyse odur. Vav sade amilin mef'ulü ma'ahude amel yapmasının vasıtasıdır. Bir sebebidir, bir vesilesidir. Yoksa amil vav'un kendisi değil. Ve la yecuz takdimuhu ala amilihi, bu mef'ulü ma'hunun bir hükmüdür. Ve la alel ma'mulil musahibi. Bakın musahab hangi ma'mul ma'm, hangi ma'mulun musahibi ise, hangi ma'mul onun musahabi ise ona da takdim caiz değil. Yani ne demek? Hal faala yapılırsa ma'mul-i musahab mef'uldür. Hal mef'ulün önüne geçemez. Hal faala yapılırsa ma'mul-i musahab nedir? Ma'mul-i musahab amı faaldir. Mef'ul ma'hu faalın önüne geçemiyor. Demek ki hal mef'ul ma'hu amil musahhabden hariç bila bidunil musahab amiline takdimi caiz değil. Mamule musahab faal veya mef'ul ne ise ona da takdimi caiz değildir. Niye? Çünkü vav mana ma'a. Vav maiyeti ifade ediyor. Vav mukareneti ifade ediyor. Demek o mamule musahab geçecek ki vav gelir mabadi önceki mamulla mukarin olduğunu, mukareneti olduğuna delalet etsin. Ama mamule musahabe takdim edildiği zaman vav mukarenete delalet ediyor. Kendisiyle mukarin olabilecek bir şey de geçmemiş, bu olmuyor. Ve la taadduduhu. Mef'ulun ma'ahunun taaddudu da caiz değildir. Nasıl ma'anın taaddudu caiz değil ise mef'ul ma'ahunun taaddudu da ne değildir? Caiz değildir. Niye caiz değil? Şimdi ma'anın taaddudu caiz değil. Eğer caiz olursa o zaman iki aynı manada iki car bir amile taalluk etmiş oluyorlar. Taallukul carreyni bi manen vahidin bi amil vahidin. Bu da caiz, bu caiz değil. Madem bu caiz değil, o zaman maiyet mana, ma'a manasına olan vavla beraber gelen mef'ul ma'ahunun da taaddudu ne değil, caiz değil. Eğer mef'ul ma'ahunun taaddudu caiz olursa hükmen ma'anın taaddudu anlamına gelir. Dolayısıyla iki bir manadaki iki car bir amile taalluk etmiş lazım gelir. Bu da caiz değildir.
Altıncı mensup olan hala geldik. Burada dersimiz yeterli olsun. İbareyi okuyalım. Vel hamisu el mef'ulu ma'ahu ve huvel mezkuru ba'del vavi li musahabeti ma'muli amilin. Musahabet ma'mule idafe olmuş. Ma'mul amile idafe olmuş. Nahu ci'tu ve zeyden ve la yecuzu takdimuhu ala amilihi ve la alel ma'mulil musahabi ve la taadduduhu. Hala geldik, yeterli olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.